Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ilk videomuz olduğu için kısaca kanalın konseptinden bahsedeyim. Ee, bu kanalda genelde e, maç tahminleri yapılacak. Kupon şeklinde maçlar vermeyeceğim. Ee, o tahminlerin içinden beğendiğiniz maçları alıp e, kupon yapabilirsiniz. Ya da hepsini beğenirsiniz. Hepsiyle yaparsınız. E, genelde bunlar hafta sonu maçları olacak. Cuma, cumartesi, pazar gününün maçları olacak. E, hafta içi paylaşmayacağım ama ilerleyen dönemde Avrupa Ligi başlayınca yine onları da değerlendirebilirim. Ve e, bir video şeklinde paylaşacağım. E, bu da değişebilir ilerleyen zamanlarda. İşte atıyorum cumartesi günü tahminleri, pazar günü tahminleri gibi. E, bu şekilde yapacağım. E, şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Çok tutmayayım, uzatmayayım. Bugün otuz Ağustos e, Cuma günü. Bugün için ben bir tane maç seçtim. O da Fenerbahçe Alanyaspor maçı. Ee, çok göze batan bir maç bugünün. Fenerbahçe'nin son maçlarına şöyle bir bakalım birlikte. Son maçında Çaykur Rize'yi beş sıfır yenmişti. Ve e, son üç karşılaşmada e, sekiz gol attı. Yine Alanyaspor'a da bakalım şöyle. Alanyaspor'da son maçta bir bir berabere kaldı Göztepe ile. Yine Alanyaspor'da dört gol attı son üç maçta. Ee, ve aralarındaki maçlara da şöyle son kez bakalım. Son maçta iki iki berabere kaldılar. Ben bu maçta iki takımın da ofans gücünün yüksek olacağını düşünüyorum. Yine Alanyaspor'un da açık oynayacağını düşünüyorum. Ee, ben e, taraf bahisinden ziyade bu maçın üst geçeceğini düşünüyorum. iki buçuk üst bir otuz dört oranı var. Bu oranda gayet makul bir oran. Yine bu şekilde değerlendirebilirsiniz Fenerbahçe maçını. otuz bir Ağustos Cumartesi'ye girdim. Buradan da Çaykur Rizespor maçını seçtim Süper Lig'den. Kasımpaşa ile oynadığı. İngiltere'den de Arsenal Brighton maçını seçiyorum. İniyorum. Şöyle İtalya'dan da Napoli ve Bologna maçlarını seçtim. Almanya'dan da Hoffenheim ve Leipzig maçlarını seçtim. Bu şekilde mackolik üzerinden tahminler yapacağım. Genelde herkesin kullandığı bir uygulama. Mackolik nesine arasında bir paylaşım yapabilirim. Bir de telefondan paylaşım yapıyorum. Bu da ilerleyen zamanlarda yine yorumlarda belirtirsiniz. Ee, belki bilgisayar üzerinden de paylaşabilirim ya da farklı bir uygulama. Onu da söyleyeyim. Ee, hemen Arsenal Brighton maçına giriyorum. Son karşılaşmalarını göstereyim. Şöyle ilk iki maçında iki galibiyeti var Arsenal'ın. iki sıfırlık skorlarla geçti.
Yine Brighton'ı açıyorum. Brighton'da ikide iki gidiyor ligde. Ee, ve aralarındaki karşılaşmayı şöyle göstereyim. En son maçta üç sıfır Arsenal'ı yenmişti. Güzel bir maçtı o da. Ben bu maçta iki takımın da ofans gücünün yüksek olduğu için e, gol beklentisi, beklentisi olarak en az üç gol olacağını düşünüyorum. Yine bu maça da iki buçuk üst e, benim tercihim bir otuz beş değerlendirebilirsiniz. E, diğer maçımız Frankfurt-Hoffenheim. Bu karşılaşmayı da bakalım son maçına. Tabii e, ligler daha yeni başladığı için genel bir şey söyleyemiyoruz. E, transferler ve son karşılaşmalar, karşılaşmalar üzerinden söylüyorum. Hoffenheim son maçında üç iki Holstein'i yendi. Kendi evinde. Yine bunun üzerinden bir video hazırlamıştım aslında. Geçen hafta e, paylaşım yapamadım, yetiştiremedim. Hoffenheim'e bir buçuk üst şeklinde bir tercihim vardı benim. Frankfurt da e, son maçta iki sıfır yenildi Dortmund'a. Bunlar sezonun ikinci maçı. Yine kendi aralarındaki maçlar bunda daha çok belirleyici oluyor. E, buradan da gördüğünüz gibi çoğu maç e, üst bitmiş kendi aralarında. Yine ben e, bu maçta üst bekliyorum. Onun oranı da bir otuz üç. Beklentim üst. Ve Çaykur Rizespor Kasımpaşa maçını girdim. Son karşılaşmaları şöyle bakalım. Kasımpaşa üç maçtır galibiyeti yok. Yine üç maçta beş gol atmış. Gol atıp yiyen bir ekip. Çaykur Rizespor'un son karşılaşmalarını açalım. Yine son maçta beş sıfır yenildi. Ee, ve iki bir ve bir birlik bir skorları var. Bu maçta Çaykur Rizespor evinde oynuyor. Ee, onun da bir avantajı var. Ben iki takımın da goller bulabileceğini düşünüyorum. Bu maçta da yine benim beklentim iki buçuk üst. bir elli iki oranı var. Açık bir oyun bekliyorum. Bologna Empoli. Şöyle son karşılaşmalarına girelim. Bologna iki maçtır e, galibiyet alamıyor. Kendi evinde oynadığı için bir avantajı var. E, ve Empoli'ye bakalım şöyle. Empoli'de yine bir yenilgisiz devam ediyor. Son maçta Roma iki bir yendi. Bu maçta yine zorluk çıkartacaktır. Ama ben Bologna'nın bu maçta üstün taraf olacağını düşünüyorum. Ve sezonun ilk galibiyetini alacağını düşünüyorum Bologna'nın ve bir kırk dört oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Leverkusen Leipzig maçını açtım. Şöyle Bayer Leverkusen'in maçını açalım. Son maçta üç ikilik bir galibiyeti vardı. E, gol atıp gol yedi.
Xabi Alonso'nun ekibi Leipzig'e bakıyoruz. Leipzig de son maçta bir sıfır yendi. Bu maçta benim beklentim yine bir bol gol olması yönünde. Son karşılaşmaları da şöyle bir açalım. Ee, son maçta da üç iki Bayer Leverkusen'in bir galibiyeti olmuş. Bu maçta yine iki taraf açısından açık bekliyorum. Gol olarak da en az üç gol bekliyorum. bir otuz üç oranı var. Napoli Parma son olarak da. Napoli'nin son karşılaşmalarına girelim. Son maçta üç sıfır Bologna'yı yendi. İlk maçında da üç sıfır yenildi. Bologna'nın, şey, Napoli'nin. Parma'da son maçında Milan'ı yendi iki bir. Yine bu da e, geçen e, video yetiştiremediğim videoda yine bir korner bahsi oynamıştım. Bu da vardı. E, Napoli şey Milan Parma maçı. Parma yeni bir ekip. E, Napoli'nin ben evinde Parma'yı yenebileceğini düşünüyorum. E, zorluk çıkaracağını düşünmüyorum. Ben o yüzden buradan taraf bahisi almak istiyorum. bir otuz iki oranı var. E, Napoli galibiyetine ben e, tahminde bulunuyorum. Değerlendirebilirsiniz. E, maçlar bu şekildeydi. Ortalama e, altı cumartesi gününden bir de cuma gününden olmak üzere yedi tane tahminde bulundum. E, bunların içinden işte beğendiğiniz maçları alabilirsiniz. Genelde e, daha banko olan sonuçları size söylemeye çalıştım. E, o şekildeydi. Yine e, diğer videolarımızda tahminlerde bulunacağız. E, şimdilik benden bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.